Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş gelmediniz. Çünkü kanal yok arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bugün günlerden yedi Ağustos Pazar. Yarın pazartesi arkadaşlar ve maç var. Ankaragücü maçı. Maçı saat ona çeyrek kalaya koymuşlar arkadaşlar. O yüzden sabah ezanında görüşürüz.
Arkadaşlar günaydın. Bugün maç günü. Ne öyle söyleyeyim dedim işte yani. Sabah uyandık. Zaten maç akşam olduğu için şu an pek bir şey yapmayacağım.
Evet arkadaşlar merhaba. Şu an saat on sekiz on altı, yani altı on altı. E, maçın başlamasına yaklaşık üç dört saat falan var. Arkadaşlar buradan arabayla metroya gideceğiz. Metrodan da sıraya geçeceğiz. Zaten altı yedi durak falan işte. Neyse arkadaşlar metroya, metronun orada görüşürüz. Arkadaşlar şu an metrodayız. E, on beş bin bilet falan satılmış. Tam da metro geldi şansınız için. İşte arkadaşlar on beş bin bilet satılmış. Fazla kalabalık olmayacak ama yine de kalabalık olacak. Neyse işte. Stadın orada görüşürüz. Arkadaşlar şu an metrodan indik. Ee, karşıda stadyum var. Bura metro mahallesi arkadaşlar. Maça da zaten iki buçuk üç saat falan var. Birazcık gezeceğiz işte. Zaten buraya önceden gelseniz başka yapacak bir şey yok. Hani sadece A V M var, başka bir şey yok. Öyle işte. Neyse biraz da A V M'nin içinde bir şeyler yapalım. Konyaspor biletleri bitirmiş. Bizim de on beş bin on altı bin bilet falan satılmış. Yani stat neredeyse kapalı gişe gibi bir şey. Güvenlik boşları falan filan var onların. Arkadaşlar böyle işte. E, tabii maç başlamasına yakın süre kala daha güzel oluyor. Şu an iki saat kala zaten her tarafta bizim taraftarlar var. Güzel bir atmosfer var yani. Arkadaşlar şu an stadın kenarındayız. E, maçın başlamasına bir saate yakın kaldı işte. Az bir şey kaldı yani. Zaten zaman çok hızlı geçiyor burada. Biraz etraf göstereyim. Evet arkadaşlar şu an stadın kenarındayız. Maçın başlamasına bir saat, bir buçuk saat falan var. Ee, yoğunluk bayağı var. Zaten gelenler de bayağı var. Yani böyle arkadaşlar. Şu an şarkı açık da fazla ses açmadı şu şey. O yüzden fazla ses gelmiyor yani. Güzel de bir ortam var. İnşallah şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an stadın girişindeyiz. Tabii burada bayağı bir kalabalık. Gittikçe kalabalıklaşıyor. <laughs> Şöyle göstereyim size. Şuradaki evler mükemmel. Şu, şu binanın tepesinden stadın içi gözüküyor arkadaşlar. Bundan maçı izleyebiliyorsunuz. Beleş maç. Düşünseniz arkadaşlar bunun en tepenizde evim var. Tüm maçları izliyorsunuz. Sadece Ankaragücü ve Gençler Birliği değil. Burada oynanan tüm maçlar. Çok şanslı bir insanlar orada oturanlar. Arkadaşlar şu an stattayız. Ee, hemen hemen doldu dolacak gibi bir şey. Şurada Konyasporlar var. Şarkı çalıyor. Bunlar da ışık falan yakıyorlar. Havalı çocuklar. Burası Bekar evi arkadaşlar. Burası maraton. Bizim olduğumuz, bizim olduğumuz yer şey. Gece kon, gece kondu. Burası kapalı. Doymadım doyamadım diye bir şarkı çalıyor da.
Efkarlı şarkılar çalıyor. Ben de efkarlandım bayağı ya. Güzel ama yani. Stat da iyice doldu.
Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin, bir şarkısı.
Arkadaşlar şu an seksen üçüncü dakika. Birazdan sinirden geberiyorum abi ya. Var ya bir topu bir topu ileri alamıyoruz. Dakika altmıştan yetmiş bilmem kaça kadar Konya Konya atak yaptı. Bir kere mi ne geldik amına koyayım, sikeceğim böyle işi ya. Arkadaşlar şu an maçtan çıktık, metrodayız da. Abi var ya orta sahayı bir türlü geçemedik. Var ya şu an ağlayacağım ya. Çıldıracağım ya. Evet arkadaşlar şu an maç bitti, eve geldik. Biraz mutsuzum, hatta bayağı bir mutsuzum. Abi Konya'nın defansını geçemedik. Pardon, Konya'nın orta sahasını geçemedik. Orta sahayı geçiyor, sonra topu kaybediyoruz. Vallahi çok sinirlendim abi. Şimdi videoyu izlemeyin. Ben de videoyu şey yapmayayım. Bu burada bitsin video. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.